Sahilinde faaliyet gösteren otelin personeline Doktor Deniz Özot tarafından koronavirüs eğitimi verildi.
Bu şimdi söylediğimde aynı şey. Biz onların hepsine, o ölümlerin hepsine viral pnömoni diye tanı yazdık zamanında. Yani servislerde de böyle oluyor. Göğüs hastalıkları servislerinde.
Lastik İş Genel Başkan Yardımcısı ve Başiskele sahilinde faaliyet gösteren beş yıldızlı otelin Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Başkanı Necdet Ulusoy, T V kırk bir kameralarına son günlerde çıkan koronavirüsüyle ilgili otel personeline uzman doktor tarafından eğitim verildiğini açıkladı.
Biliyorsunuz ki dünyayı tehdit eden virüs ülkemize de e, girmiş bulunmakta. Biz de bununla alakalı e, TRYP by Wyndham otelimiz e, malum yurt dışı misafirlerini ağırlıyor. Bununla alakalı daha e, bilinçli olmak adına personelimize e, virüs hakkında e, doktorumuzla beraber bir eğitim vermiştir.
Ve bu tip artık eğitimler herhalde sıklaştıracaksınız programınızda.
Sık sık bu eğitimleri vermeye devam edeceğiz. Çünkü e, malum e, yurt dışı misafirlerimiz var. E, virüs var, risk var.
Risk var değil mi?
E, bunları e, herkes daha bilinçli olsun diye, birinci ağızdan istediği gibi sorabilsin diye merak ettiklerini doktorumuza. E, verimli bir toplantı oldu. İnşallah faydasını göreceğiz.
Bilgilendirme eğitimi Doktor Deniz Özot tarafından verildi.
Ee, sadece şeyde e, yazın yaşayamıyor.